üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bütün çocukların bayramı kutlu olsun. Ö- Öğretmenim seni çok seviyorum. Anladın mı? Kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, ben ne yapacağım biliyor musunuz? Akşama kısır yapacağım. O gün canım çok kısır istemedi, istemişti ama evde ince bulgur yoktu. Malum dışarı çıkıp da alamamıştım ince bulgur. Şu an ince bulgurum var. O yüzden kendime, kendime diyorum, e, <laughs> hepimize güzel bir kısır yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur kısırım. Öncelikle bir sıcak suyumu hazırlayayım. Bulgurumu ıslatayım. Bulgurum ıslı beklerken de ya bir bardaklık yapacağım. Çok olsun istemiyorum. Abartmak istemiyorum. Bir bardaklık yapacağım. Ya da bir buçuk bardak. Fazla mı olur acaba bir buçuk bardak? Bilmiyorum ama bir deneyeceğim bakalım ya. Bir bardak mı yaparım, bir buçuk bardak mı bilmiyorum. Şu e, cam fanusumu çıkardım. Bunu çıkardım arkadaşlar. Bakalım bunu ıslayacağım. Acaba şu büyük bardağımla mı ıslasam? Klasik su bardağıyla değil de bununla mı ıslasam? Bilemedim, çok kararsızım ya. Her şeyde kararsız olmak ne kadar kötü bir şey ya. Bilemedim. Karar veremedim. Şu bulguru bir ıslatayım arkadaşlar. Ee, birlikte onun kapağını açalım. Çünkü takipçim birisi de aynısını kullanıyormuş sanırım benim e, ankastre setin. Nasıl açılıyor Çağla'cığım bana da gösterir misin? Videoya alır mısın dedi. Ben de tabisi gösteririm dedim. O yüzden şimdi yukarıya çıkacağım. Bunu ısladıktan sonra e, güzel bir şekilde tornavidamı getireceğim. Onu açacağım. Temizleyeceğim. Sileceğiz. Yağcı sıkacağız, sileceğiz. Su kaynadı sonunda. Şöyle abartmadan üzerini kapatacak kadar. Bu kadar yeter mi? Suyumu kattım, kapağını örttüm. Bu güzelce şey olsun. Yumuşasın. Ben hemen bir tornavidayı alıp kapıp yukarıdan geliyorum. Tornavida getirmedim arkadaşlar. <laughs> Çünkü şu bıçakla açılıyor. Tornavidaya karşı bir rahatsızlığım var. Şimdi benden bu videoyu Benden bu videoyu isteyen e, takipçime özellikle e, anlatıyorum. Şimdi e, şurada iki tarafında, bir bu tarafında, bir de bu tarafında küçük iki tane vida var. Onu güzelce böyle söküyorsun. Özellikle istemiş e, temizlerken, açarken vidaları videoya alabilir misin diye. Şöyle küçücük bir vidası var. O taraftakini açmama gerek yok. Sanırım o arkadaşın da sıkıntısı var. Bu tarafta duvar olduğu için açamıyormuş. Sadece tek tarafı açmak yeterli oluyor. Şurayı açtığım zaman şurada şöyle camı, camı bu şekilde çıktı. Direkt şöyle yavaşça dikkatlice koyuyorum kırmamak adına. Yani bu şekilde o cam varken hem bu camı da silemiyorsun hem de buradaki camı silemiyorsun. Dedim ya zaten süt akıttım diye leke kaldı diye. Ee, şu an çok rahat bir şekilde bu tarafı silebilirim. Çıktı. Dediğim gibi tek tarafın vidasını sökmek yeterli oluyor. Şimdi fırın temizleyicim yok, elimde kalmamış. Şu Farmasi'nin yağ çözücüsünü kullanacağım. Yağ da yok zaten çok fazla da. Yıkamış olduğum camı da güzelce kuruladım. Şöyle elimle çok temas ettirmeyeceğim. Çünkü bu arka tarafını kuruladım iyice. Şu şekilde oturtturuyorum. Şimdi bu tarafını da kurulayacağım. Bu tarafını çok net kurulayamadım.
Şimdi en güzel işlemi yapıyoruz. Bir tane vidam oraya cam oturuyor tam bir şekilde. Bu şekilde. Şimdi burayı aynı açmış olduğum gibi kapatıyorum. Tek tarafı açmak dediğim gibi yeterli oluyor. Arkadaşlar bu şekilde fırın kapağım pırıl pırıl oldu. O bu aradan giren süt lekesi de gitti. Çok güzel bir şekilde fırınımın kapağı da temizlenmiş oldu. Ellerime sağlık. Şimdi arada derede arkadaşlar ben şey yaptım. Bulgur yeterli olmamış. Çok az geldi. O yüzden biraz daha e, ilave ettim. Şöyle göstereyim size de. Yüzümü görmüyorsunuz. Hı. Evet. Şimdi bulgur ilave ettim. Sonra üzerine biraz daha su ilave ettim. Şu an bulgurum güzelce suyu çekti, şişeceğim. Ne yapalım biliyor musunuz? Öncelikle bir yeşilliklerimi sirkeli suya bir koyayım. Onlar temizlenirken e, kısırın sosunu hazırlayalım birlikte. Biber salçası getirdim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go,
Yukarıdan şöyle bir şişe biber salçası getirdim arkadaşlar. Şöyle sos tavamı da aldım.
till my shadow turns to sun rays.
Şunu açalım.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Balkona koydum. Sos kaynadı bayağı bir. Ben de biraz balkonda oturayım, onu karıştırayım. Ondan sonra güzelce yoğuralım. Şimdi arkadaşlar hazırladığım sosu döktüm. Bulgurumu güzelce. Tabii sıcak olduğu için yoğuramıyorum. Kaşıkla yediriyorum güzelce. Şimdi birazdan tuzuna falan bakacağım. Eksik olursa tuzunu ilave ederim tekrardan.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Ben diyorum ki ne unuttum, ne unuttum ben bunun içine koymayı diyorum. Belki sizlerin çoktan aklından geçmiştir. Ben bunun içine kuru soğan koymayı unuttum arkadaşlar. Normalde salçayı kavururken bir tane de kuru soğan doğruyorum. Kuru soğanla birlikte kavurup o şekilde döküyorum. Daha lezzetli oluyor. Unuttum. Yapacak bir şey yok. Unuttum. Limonu falan da çok güzel olmuş. Kapağını kapatayım bunu. Artık yeşilliklerimi hazırlayacağım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Ben kısırımı yaptım arkadaşlar. Tadına da baktım. Tadı, tuzu gayet yerinde oldu. Ellerime sağlık. Sizler yaparsanız sizlerin de ellerine sağlık diyorum şimdiden. Bunun kapağını güzelce kapatıyorum. Çayımı da demledim. Yemeğim de var. Yemeğimi de tutacağım. Kısır da koyacağım. Böyle bir akşam menüsü olacak bizim için. Arkadaşlar Yakup markete gitti ekmek almaya. Şöyle domates aldı. Şöyle çekirdek almış. Kuru yemişçiye gitmiş. Şöyle hurma almış. Şöyle de Kuru incir almış. Şu şekilde. Bunun içinde iki kat var herhalde. Evet, iki kat var. Şey, şimdi içinden kuru incir çıkaracağım. Biraz da hurma çıkaracağım. Yesin. Vitamin olsun kuzuma. Bunu da yerleştireceğim. Getirdiğinden beri balkonda bekletiyorum. Balkonda duruyor. Arkadaşlar aklıma gelmişken, aklımdayken e, bir selam göndermek istiyorum. Ee, Instagram'dan takipçim yazdı iki defa. Geçenlerde yazdı, unuttum. Çok özür diliyorum. Gümüşhane'den Sema ablama buradan kocaman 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 selamlar gönderiyorum. Kocaman öpüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, <laughs> sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz birkaç gün önce sizlerle bir vlog paylaşmıştım ben. Bir video paylaşmıştım. E, bütün içtenliğimle, bütün samimiyetimle sizlere dile getirmiştim. E, işte izlenmelerden bahsetmiştim biliyorsunuz. Bunu tabii yanlış anlayan arkadaşlar da oldu. Çok üzücü bir durum oldu. Çünkü ben hani beni izleyen veya beni hani izleyip de iki üç ay izlemeyen, beş ay izlemeyen arkadaşlardan bahsetmemiştim. Ben bundan bahsetmiştim. Hani bana iki sene önce abone olmuş ama iki senedir benim vlogumu açıp da izlemeyen arkadaşlardan bahsetmiştim. Çünkü YouTube bunu bize mail olarak atıyor arkadaşlar. Performans düşüklüğünü atıyor. Ne kadar izlendiğini atıyor. Ve e, bu yirmi bin abone olup da hani gerçekten aktif olmayan çok aboneler vardı. Hatta bana bir, bir birkaç takipçim dedi ki hani yeni bir kanal, yeni bir sayfa aç e, diye çok öneriler de aldım. Ama bir türlü arkadaşlar hani düşünüyordum, bilmiyorum hani nasıl olur, nasıl şey olur. Hani ki bu çünkü çok büyük bir risk arkadaşlar. Hani nasıl desem oradan nasıl gözüküyor ama böyle bir şey yapmak normalde bir YouTuber için çok büyük bir risk arkadaşlar bu. Ben ne yaptım? Büyük bir cesaretle arkadaşlar yeni bir kanal açtım kendime. Ama inanın bunu kendim için ve sizler için yaptım. Çünkü bakıyorum, görüyorum arkadaşlar, beni izleyen, aktif olan takipçilerim, beni çok severek izleyen takipçilerim var. Ama sürekli de bir yandan da tepki görebiliyorum. İşte sen yirmi bin aboneyi parayla mı satın aldın? İşte neden yirmi bin kişi izlemiyor seni gibisine bazı arkadaşlar yazıyor. Tabii ben bunları kafama takmak istemiyorum ama ister istemez can sıkıcı bir durum oluyor arkadaşlar. Sonra ben düşündüm, taşındım, dedim ki yeni bir kanal açacağım. Yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Kanalımı açalı bir iki gün oldu. Ee, ama sizlere yani söylememiştim. Daha bugün karar verdim söylemeye. Bu yeni kanalı açtım ama arkadaşlar bu kanalda aktifim. Yani bu şu an izlediğiniz kanalda aktifim. Yine her gün sabah dokuzda videolarım, vloglarım gelecek. Ee, yine sizlere de duyurmak istedim. Ama şöyle bir durum var. Yeni açmış olduğum kanala da videolar atacağım. Oraya da farklı videolar atacağım. Sadece şunu istiyorum. Ee, gerçekten hani beni izleyenlere sesleniyorum sadece. Hani tabii ki de kimseyi zorlamıyorum asla. Çünkü konuşmaya korkuyorum artık. Çünkü söylediğim kelimeler bazen ters anlaşılabiliyor.
E, açtığım kanalda haberiniz olsun. Linkini de aşağıya bırakacağım açıklama bölümüne arkadaşlar. E, abone olursanız çok sevinirim. Çünkü ben de en azından artık kaç kişinin abone olduğunu, e, nasıl devam edeceğimi, yolda nasıl bir devam edeceğim, nasıl bir süreç olacak bilmiyorum. E, bu süreç içerisinde dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu kanalımda her gün sabah videolar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. E, şu an için bu kanalımı kapatma gibi bir durumum yok. Ama diğer kanalıma da ara ara videolar atacağım. Yine sizlerin hep, hepinizi e, beni izlemek isteyen herkesi diğer kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Çünkü hani ben de görmek istiyorum. E, bir aktiflik olması gerekiyor. Hani e, çünkü artık orada takipçilerim, yani sizler oraya geldikten sonra e, baktım gördüm artık buradaki izlenmeler düştüğü zaman herkes, hani beni seven arkadaşlar oraya geldikten sonra ben diğer kanaldan artık videolar atmaya diğer kanaldan devam edeceğim arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, ben üç sene sonra YouTube serüvenimde yeni bir sayfa açıyorum. Bunu açmaya gerçekten ihtiyacım vardı. Çünkü aktif olmayan e, kullanıcılarım var. Asla sözüm meclisten dışarı, lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben sizler için demiyorum asla. Mesela benim ilk kanal açtığım zamanlarda mesela abone olup da sonra yıllarca, bakın yıllarca diyorum, aylarca demiyorum. iki sene boyunca mesela izlemeyen ve aktif olmayan kullanıcılardan, abonelerden bahsediyorum ben. Ben sadece istiyorum ki bakalım buradaki dönemimizde, buradaki kanalımızda ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Artık burada yeni bir sayfa açmak istiyorum. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu kanalda her gün sabah videolarım yayınlanacak. Diğer kanala da ara ara videoları atacağım. Ee, kısacası hepinizi diğer kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Gelirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ee, gelmezseniz de canınız sağ olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ee, ama şöyle tekrardan söylüyorum, çok mu tekrarladım bilmiyorum ama çünkü artık arkadaşlar yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum yani. Ee, bazı şeyleri ben çok böyle şey net konuştuğum için herhalde karşı tarafa yanlış anlaşılma olabiliyor. Tekrar söylüyorum, bu kanalda beni e, izleyen takipçilerim de diğer kanala geldikleri zaman zaten ben ister istemez göreceğim. Oradaki kanaldaki izlenmeleri de göreceğim, aboneleri de göreceğim. Orada artık belirli bir kitle oluştuktan sonra arkadaşlar bu kanaldan değil diğer kanaldan video atmaya devam edeceğim. Bu ne zaman olur, ne zaman tamamlanır bilmiyorum. Artık birazcık sizlere bağlı. Yani ballarım, hepinizi yeni kanalıma bekliyorum. Artık tertemiz yepyeni bir sayfa açtım kendime. Umarım her şey istediğim gibi olur diyorum. Ee, İstediğim de şu: beni izleyen aktif kullanıcılar istiyorum. Orada artık böyle bir şeyler daha farklı olacak. Bilmiyorum, kafamda bir şeyler var. Ee, bilmiyorum, eski vloglar olmayacak orada. Tertemiz yeni vloglar olacak. Ee, oraya da ara ara dediğim gibi güzel vloglar atacağım. Pratik e, vloglar atmayı düşünüyorum. Oraya da çünkü aktifte tutmam gerekiyor. Ondan sonra bakacağım, göreceğim. E, abonelerim, e, sevdiklerim oraya geldikten, geldikten sonra Ee, kanalımda aktif olduktan sonra kanal hemen aktif olmuyor arkadaşlar. Çünkü kanal incelemeye alınıyor, aboneler bakılıyor, görüntülenmeler bakılıyor. Ondan sonra kanalınız aktif oluyor. O kanalında aktif olduktan sonra arkadaşlar artık bu kanaldan değil diğer kanaldan vloglarıma devam edeceğim. Evet, e, bu durum biraz, yani nasıl desem size, biraz tuhaf bir durum. Yani ben de biraz tuhaf oluyorum çünkü bu kanalda da şu an böyle yani dilim titriyor. Bu kanalda da üç senelik bir emeğim var. Yani ilk ben hani gözümü bu kanalda açtım. üç sene emek verdim ben bu kanala. üç senemi verdim yani dile kolay arkadaşlar. üç senemi verdim. Ama olsun, diğer kanalda da yine ben olacağım. Yine benim vloglarım olacak. Yine benim sesim olacak. Bilmiyorum. Ee, oradan daha temiz bir sayfa açacağım kendime. Her şey çok farklı olacak gibi geliyor bana. En azından YouTube'dan sürekli mail almayacağım. İşte performansınız düşük, önerilere çıkmasına rağmen abone sayınıza göre performansınız düşük mailini almayacağım. En azından bunu görmeyeceğim. Bunu görmedikçe de daha çok motive olacağım. Böyle e, tekrardan diyorum, hepinizi diğer kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Linkini aşağıya koyacağım. Çağla'nın Güncesi koydum ismini. Eee Zaten güncesi olan isimleri çok hoşuma gidiyor. Elif'in güncesini de biliyorsunuz zaten. Hatta onunla da konuştuk. Onun da şu an haberi var benim kanal açtığımdan. O da bana önerdi. Hani bence yeni bir kanal aç dedi. Ondan sonra yine birkaç YouTuber arkadaş daha var. Onlar da önerdi. Gibi diğer kanal aktifleşene kadar abonelerim, sizler oraya gelene kadar e, belli bir süreç olacak arkadaşlar. Bu kaç ay sürer, kaç gün sürer bilmiyorum. E, artık oradan devam edeceğim. Olduktan sonra, tamamlandıktan sonra. Ama şu an için e, hala bu kanalda aktifim. E, diğer kanalda da aktif olacağım. Diğer kanalda videolar atacağım. Hayırlı olsun. Hayırlara vesile olsun. Çok konuşmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar ilk videomu yeni kanalıma atmış bulunmaktayım. <laughs> Çok heyecanlı, değişik bir durum ama ilk videomu attım yeni kanalıma.
Belaya sardım git diyemedim.
<laughs> Akşam mutfak temizlendi.
Sevdiğimi sevmediğimi anlayamadım. Hayatının en kıyısına, en köşesine.
Çok güzel şarkı.
Kış bahçelerimde soldu aşkım.
Baharla.
Evet. <laughs> Arkadaşlar yemek yedik.
Akşam yemeği yenindi. O kadar dağınıktı ki mutfak, makine doluydu. Burası böyle bulaşık yığılıydı. Şükürler olsun topladım, temizledim. Çayım da var zaten, çay içeceğim. Akşam yemeğinde ne yedim? Çay içtim ve küçük bir tabak kısır yedim arkadaşlar. Ah evet, dedim ya dünkü videoda demiştim herhalde, bahsetmiştim. Gerçi artık böyle şeylerden bahsetmek istemiyorum. Çünkü bir sıkıntı oluyor, bir şey oluyor, devam edemiyorum. Ama e, Allah nasip ederse aldığım kiloları misliyle, yani öyle diyorum arkadaşlar. Allah bir sağlık problemi vermediği süreçte, bir yani aksilik bir şey olmadığı süreçte almış olduğum kiloları misliyle geri vereceğim. Bazen böyle hayatınızda bir şey olur ya. Şu an romantik bir şekilde story perde indiriyorum. <laughs> Bazen hayatınızda böyle bir şey olur. Çok motive olursunuz ya. Böyle çok motive olursunuz. Çok hırslanırsınız ya. Kendime inat, herkese inat, her şeye inat arkadaşlar. Almış olduğum bu beş kiloyu misliyle geri vereceğim. Allah da yardımcım olur inşallah. Ramazan diye bahane uydurmayacağım. Oruç tutuyorum diye bahane uydurmayacağım. Hiçbir şey için bahane uydurmayacağım. Vereceğim. Noktayı da ta burada koyuyorum. Böyle değişimi göreceksiniz bende. Söyleyeyim size. Şimdiden alıştırıyorum sizleri. Değişimi göreceksiniz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ama tartı fotoğrafları çekmeyeceğim. Tartı fotoğrafları asmayacağım. Ne yediğimle, ne beslendiğimle alakalı videolara çekmeyeceğim, yansıtmayacağım arkadaşlar. Çünkü böyle yaptığım zaman bir şey oluyor, bir aksilik oluyor, veremiyorum ya da strese giriyorum herhalde. Ee, ondan dolayı da olabilir. Ben yine diğer o vermiş olduğum yirmi bir kilo gibi bu kiloları da vereceğim. Kendime inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten ee, yani bir şey oldu. Çok aşırı derecede motive oldum. Ee, motive edildim. Şükürler olsun diyorum. Ee, hayatta bazen yeni başlangıçlar gerek. Allah'ım hayırlara vesile etsin diyorum. Ama burada artık videoma son vermek istiyorum. Ne kadar uzun oldu bilmiyorum. Ne uzunlukta oldu bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Bir dahaki vlogda Allah'ın izniyle görüşmek üzere.